Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce bahsettiğim gibi bugün kızımın mevlüt videosunu paylaşıyorum. Ee, geçen sene oğlumun mevlüdünü yapmak nasip olmuştu. Çok şükür bu sene de kızımın mevlüdünü okuttum. Şimdiden Allah gelenlerden razı olsun. Herkesin ayaklarına sağlık. Bu videoda ne izleyeceksiniz? Ee, annemle çocuklara mevlütte giyecekleri kıyafetlerden tutun da yaptığı yemeklere kadar çekmeye çalıştım. Önceki videoda mesela tabaklara porsiyonları nasıl yapıyorduk, nasıl servis ettik onları gösterememiştim. Şöyle menüden ufaktan bir bahsedeyim size. İçli köfteyi annem yaptı. Ee, yaklaşık yüz yüz elli tane yaptı diye biliyorum. Sarmayı bir buçuk iki kilodan yaptı. Yine annem yaptı. Ee, baklavayı üç tepsi baklavayı annem kendi eliyle açtı. Ee, ve börek yaptık. Onu da ben yaptım. Sağ olsun görümcem o kadar ıspanak, çocuklarla ben o kadar ıspanağı yıkayamazdım. Sağ olsun geldi yardım etti. Ispanakları yıkadı. Ee, ben de o şekilde böreğimi yapmış oldum. Bu videodan sonra e, bir önceki videoda olduğu gibi vloglar gelmeye devam edecek inşallah. Çünkü e, yavaştan e, videolarımı eski rutinde olmasa da çekmeye çalışıyorum. E, haftada böyle belli saat aralığında mesela Melisa, e, benim görümcemin kızı, sağ olsun Asaf'ı geldi aldı, annem alıyor. Yani onların aldıkları süre zarfında havalar ne kadar çok sıcak olmuş olsa da e, onun yokluğunda değerlendirmeye çalışıyorum. Tripodu rahat kurabiliyorum. Ya da ben video çekeceğim zaman hani gözüm arkada kalmıyor. Şimdi ben mutfakta video çektiğimde sürekli bir gözüm bir ayağım odada oluyor. Asaf ne yaptı? Asaf güvende mi? Asaf bir yeri kırdı mı, döktü mü, bir şey oldu mu? Ee, pazartesi ve perşembe günü saat on birde videoları yüklüyorum. Haberiniz olsun. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum.
Ee, arkadaşlar Mevlüt e, videosunda böyle karışık karışık yerleştiriyor olabilirim. İlk yapacağımız hazırlıklardan biri, e, şu an annemle Sefaköy'e geldik. Bebeğe kıyafet alacağım. Ben de yeşil bir elbisem var. Belki onu giyerim. Onunla uyumlu bir elbise almaya çalışacağım. Ee, eğer bulamazsak farklı bir elbise de alabilirim. Bilmiyorum. Sonra bakın şurada uygun A V M var. Sefaköy'de açılan. Biraz dar ama bebeklerle yapabilir miyiz bilmiyorum. Dıştan belki annem, ben dışarıda beklerim, annem içeri girer. Daha sonra A V M'ye gireceğiz. Anne önce karşıya mı girelim, buradakine mi?
Buradakine girelim. Ha burada. Sonra A V M'ye gireceğiz. Asaf'a ayakkabı almayı düşünüyorum. Yazlık ayakkabı. Ondan sonra belki anneme vaktimiz olursa kahve ısmarlayacağım. Böyle büyük bir yer. Bakın şöyle bir sürü çeşit var burada. Asaf, Asaf telefona bak.
Alın anneye bak, anne senin resmini çeksin. Anne seni çekecek.
Telefona bak.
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 Bak anne seni çeksin.
Bak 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 kendine bak Asaf bak. Bak.
Bak burada bak, burada bak. <laughs>
Aa.
Bence beyaz falan var. Ha, altı mı var bir de onun?
Evet.
Aslında düşürme anneciğim.
Ya bunlar güzel ama mevlüt için olmaz.
Seninkiyle biraz uyumlu olsa iyi olur.
Şimdi baktık arkadaşlar, yeşil çok şey yok ama bunu böyle alıp elbise gibi giydirebilirim. Altına güzel bir çorap, kurdeleli bir çorapla. Ama çok büyük yine de. Şimdi arkadaşlar e, karşı tarafta da var. Oraya da gideceğiz, bakacağız. Şöyle bakınıyoruz sadece. Karar verirsek alırız. Arkadaşlar biz son karar olarak Elsiva'ya geldik. Şöyle aldıklarımızı ufaktan göstereyim. Sonra göstereceğim. Çok şıkır şıkır bir şey de almadık diyebilirim. Annem de Asmin'e bir şey aldı. Şimdi kasadan geçirelim. Sonra da çıkalım. Arkadaşlar işlerimizi hallettik. Şimdi kahve dünyasına doğru ilerliyoruz. Yer değiştirdiler bebekler. Şimdi diğeri yatıyor. Diğeri de annemin kucağında. <laughs> Arkamdan geliyorlar.
Pastaneye, pastaneye.
Arkadaşlar şöyle iki tane profiterol söyledik. Annem Türk kahvesi söyledi. Ben de sıcak çikolata vitaminli diye geçiyor. Bilmiyorum artık.
Evet, yavaş yavaş mevlüt hazırlığından tatlıları gösteriyorum. Annem benim mevlüdüme üç tepsi el baklavası yaptı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yapılışını çekmedim. Çünkü annem kendi evinde bunu yaparken ben de kendi evimdeydim.
Arkadaşlar sarmaların bütün saplarını kopardım. Şimdi şöyle bir tepsi, şöyle bir kap ayarladım. Bunu annem bana almıştı. Bir kısmını kendi evimde haşlayacağım. Annem de diğer kısımda. E, yapılış kısmını size gösterebilir miyim bilmiyorum. Bakacağız. Yaprakları şöyle dizdim. Suyun kaynamasını bekliyorum. Şu an hem Asmine ağlıyor hem Asaf bir yandan. Balkonu yıkadım, daha doğrusu su döktüm yumuşasın diye. Şimdi suyum kaynadı fokur fokur, üstüne dökeceğim. Şöyle üstüne döküyorum.
Kuzum.
Bir kaşıkla bastıracağım üstünü.
Ne olur ne olmaz diye arkadaşlar e, menümüzde ıspanaklı börek vardı. E, sağ olsun görümcem imdadıma yetişti. Ispanakları ona aldırdım. Burada börek için hazırladığım sos var. O gündüzden ıspanakları yıkamıştı. E, ben de akşam ıspanakları bir güzel doğradım bu şekilde. Tuzla elimle ovaladım. Pişirmeden yaptım. Ve bir tepsi böreğin son hali de bu şekilde. Annemin tepsilerini aldım. İki büyük tepsi annemin evinde pişecek. Mevlüt günü gelecek. Arkadaşlar şöyle bir giriş yapıyorum. Geçen sene çekebilmiş miydim hiç hatırlamıyorum evi hazırlama <laughs> sürecime. Ee, şöyle balkonumda bakın göstereyim. Sadece bir tane sandalye var. O da ihtiyaç için çıkanlar için. Şöyle bakın, taburemi şuraya koydum. İki tane zaten kırmızı taburem var. Şu yemek masası sandalyelerimi kenarlara koydum. Şurada bir tane sandalye, iki tane tabure. Şöyle koltuğum burada, bir tane de şurada tabure. Tabii ki vantilatör olmazsa olmaz. Şimdi masayı e, şöyle koyduk ama belki e, yemekler yenirken hani sehpalarla uğraşmak daha sıkıntılı. E, sandalyeleri buraya çekebiliriz. E, bunları hocanın önüne koymak için hazırladım. Tuz, şeker, gül suyu ve su. Ee, annem de tabure getirecek bu arada. Geçen seneki kadar çok kişi çağırmadım arkadaşlar. Ee, geçen seneden farklı olarak mesela hediyeliklerim vardı, lokum vardı. Bu sene biraz daha sade bir mevlüt yapıyorum. Zaten bunlar olması farz olan şeyler değil. Yani e, oğlumda farklı şeyler yaptım, kızımda da <laughs> farklı şeyler. Şimdi açmayacağım, birazdan açacağım. Bakın, şöyle ışığı yakayım. Annem pişirdiklerini bu şekilde gönderdi. Bir kısmı benim dolabımda içli köftelerin, bir kısmını da annem gönderdi dediğim gibi. Burada sadece şu biraz pis, pişmemişti. Bunu pişirdik. Burada üç tencere sarma var, yaprak sarma var. Bu koca tencerede de içli köfteler pişecek. Oğlumun kıyafetlerini de şöyle hazırladım. Kızım da burada uyuyor. Her tarafına yastık koydum.
Arkadaşlar her tarafına yastık koyuyorum. Asaf da öyle değildi. Şöyle giyeceklerimi de hazırladım. Asaf'ın burada e, kenarda kalan oyuncakları vardı. Onları buraya koydum. Geçen sene bu odaya bile sığmamıştı. Yani e, girişe sığmamıştı, buraya sığmamıştı. E, çoğu kişi şu anda tatilde, memlekete gittiği için evin daha sakin geçeceğini düşünüyorum. Şurada da öğlen namazından sonra okunacağı için seccadeleri hazırladım. Evet, bu şekilde. E, elimden geldiğince size hmm, tabakları koyulurken çekmeye çalışacağım. E, ikram ölçümüz nedir? Son görünüşleri, pişmiş halleri nasıl? E, size de fikir olması açısından göstermeye çalışacağım. Bu sefer unutmak istemiyorum. Arkadaşlar şöyle, e, benim kendi ikramlarım dışında annem aşure zamanı kendi evinde, kendi malzemeleriyle pişirdiği aşureleri e, benim evime getirdi.
Zaten o gün orada yarın geldim.
Daha çok kişiye verebilmek için. Hem de akrabalarımıza falan da vermiş oldu. Bu da benim kendim pişirdiğim böreğim. Annemin yaptığı baklava, yine börek, içli köfte ve sarmaları kocaman bir tepsiye aktardı annem. Burada da içli köfteler pişiyor. Piştikçe büyük bir tepsiye aktarıyor. Herkes sıcak sıcak yiyebilsin diye.
Kız neler neler yaptı.
Arkadaşlar mevlüdümüz bitti. Rabbim kabul etsin. Şöyle içli köfteleri ikişer tane koyuyoruz. Tabii isteyen olursa biz tekrar ikram ederiz. Söyledik zaten.
Evet, bayağı var çünkü.
Şöyle.
Şuraya bir tane örtü serelim mi? Sen buraya dur. Şey yapsana.
Şöyle sarmalarımızı size porsiyonları da göstermiş oluyorum.
O benim, o benim, o benim. Ben hastayım.
Annem bunu bana yapıyor. Bu kadarlık yeter. Daha fazla koyuyor musun?
Evet.
Yengem burada tatlıları koyuyor.
Asaf'la Selim'e. He, söyleyemedim, tamam. Böreğini de ver.
Şöyle.
Böreğimiz de böyle.
Hepsi elde yapıldı. Afiyet olsun herkese. Rabbim kabul etsin.
Şey,
Bak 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 halacığım.
Bizim gibi tekstillerde sorulmasın.
Halası.
Servisler çalışıyorsun değil mi?
Asmin.
on üç yaşından beri çalışıyorum. Sen radyoda çalışır.
Arkadaşlar Mevlüt'te gelen hediyeler de oldu. Hem e, kıyafet olarak hem de maddi olarak. E, önce şöyle en yeniden başlayayım. Kız kardeşim Mevlüt'e gelemedi ama e, yeğenine hediyeler de aldı. E, bunları ben seçtim. İlk gösterdiğim hariç. Bunlar günlük giymesi için. Kız kardeşim sağ olsun maddi olarak karşıladı. Kesesi dolu olsun. Bütün hediyeyi verenlerden, getirenlerden Allah razı olsun. Rabbim kabul etsin. Böyle bir kirazlı elbise aldım. E, şimdi size hediye gelen e, kıyafetleri göstereyim. Şöyle komşularımdan biri elbise, bu gördüğünüz çorapları bakın şöyle güzel gelinlik tarzında daha büyükken giyebileceği bir elbise getirmişler. Gayet güzel. Şöyle çoraplar getirmişler. Nuray yengem ve Ferda yengem şöyle ikisi çok güzel elbiseler getirmişler yine. Bir diğeri de bu. Artık kızım seneye bunları giyer. Belki bu sene de giydirmeyi deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Böyle gökkuşağı deseni var. Ee, komşularından birinin hediyesinde mi çıkmıştı hatırlamıyorum. O çoraplar. Ve arkadaşlar bugünkü videomun da sonuna geldim. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Biraz kısa bir video oldu, farkındayım. Ee, geçen seneki gibi e, işte tabak çanakları falan ben gidip almadım. Bu sefer eşim aldı. Bu arada e, kızımın suratını görmüş oldunuz. Geçen sene Asaf'ı da göstermiştim. E, bu Mevlüt videosunda da göstermiş oldum. E, aslında çok paylaşmaktan yana değilim. E, sürekli gözünüze de sokmayacağım bu arada, haberiniz olsun. Asaf'ta olduğu gibi. Elimden geldiğince e, yüzleriyle ön plana çıkmayacağız diyeyim. Yapanlara hiçbir şey demiyorum, yapmayanlara hiçbir şey demiyorum. O yüzden sizlerden de anlayış bekliyorum bu konuda. Bundan sonraki videolarda yüzünü hani karartmayacağım. Herhangi bir karartma, bir saklama emojisi falan koymayacağım. Haberiniz olsun. Videomu burada sonlandırıyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.